Merhaba YouTube izleyicileri. Bugün sizlere sütlü börek yapacağım. Bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, üç adet yumurta, bir kabartma tozu, bir tatlı kaşık tuz, üç buçuk su bardağı un, iç harcı için beyaz peynir, maydanoz. Üzeri için bir su bardağı süt, bir çay bardağı tereyağı ve yumurtanın sarısı. Hamur için tüm malzemeleri karıştıralım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur yapalım. Ve e, hamurdan dört eşit beze yapalım. Her beze nişastayla açabildiğimiz kadar büyük açalım. Açtığımız yufkanın üzerine nişasta sürelim. Videodaki gibi katlayalım. Her kata nişasta sürüp zarf şeklinde katlayalım. İnce açmaya çalışalım. Tepsi ölçüsünde fazlalıkları keselim. Yağlanmış tepsiye yerleştirelim. İlk iki bezeyi tepsinin altına yerleştirdikten sonra peynirli iç malzemesini yerleştirelim. Kalan iki bezeyi de aynı şekilde açıp tepsiye yerleştirelim.
Bir bardak sütü üzerinde gezdiriyoruz ve ılıttığımız tereyağını da üzerine döküyoruz ve yumurta sarısını da üzerine sürüp fırına atıyoruz.
iki yüz derecede pişiriyoruz. Beğeni tuşuna basmayı ve paylaşmayı ve de abone olmayı unutmayınız lütfen. Deneyenlere afiyet olsun.